Ağzından buhar çıkıyor. Cips cips yedin mi biraz önce? Oh no! Tamam.
Aa Yiğit bakar mısın?
Yiğit bak nasıl buhar çıkıyor gel.
Yiğit nasıl buhar çıkıyor?
İzleyelim mi?
Aa.
Bak bak. Uuu.
Beğendin mi Yiğit?
Evet. Tadı güzel mi acaba? Bakacağız şimdi.
Güzel mi? Evet.
Ağzından da buhar çıkıyormuş biliyor musun?
Aa.
Evet bak nasıl buharlar çıkıyor.
Çok güzel. Bakar mısın? Dumanlı dumanlı.
Rengarenk cipsler.
Rengarenk.
İstediğiniz sos varsa
Oo.
Çikolata, çilek, böğürtlen.
Çilek olabilir.
Çilekli yer misin Yiğit?
Meyve çok güzelmiş bak. Rengarenk oldu.
Buyurun.
Dumanlı dumanlı bak.
Bir tane mi? Yapıyorum.
Hadi bakalım tadına bakacağız şimdi, tamam mı? Al bakalım. Teşekkür ederim. Oo, buz gibi. Ay elim dondu. Ay dur. Elimi yaktı böyle bir buz.
Abi amcası, dayadı dayısı bir verir misin Yiğit'in eline?
Yıkan bir şey var.
Bakalım.
Buz değil, buz değil. Bak ağzından buhar çıkıyor. Cips cips yedin mi biraz önce? Oh no! <laughs> Yapıştı mı?
Aa!
Yapıştı mı Yiğit?
Diline mi yapıştı Yiğit?
Evet. <laughs> Dur bir daha bak.
<laughs> Nasıl, beğendin mi?
Bir daha. Hayır. Bir tane daha vereyim.
Elim yanıyor.
Beğenmedin mi?
Elim yanıyor. Bana ver bir tane.
Çok güzel ya. Bak dayın da yiyor.
Bak buhar çıkıyor. Ağzından buhar çıkıyor.
Aa! Hadi bir tane de sen ye bakayım. Yiğit. Sen de bakmak ister misin tekrardan?
Gel tadına bak gel. Bir tane vereyim mi? Gel.
Hadi yiyorlar, çok güzelmiş.
Ama buraya yapışıyor.
Yavrum dibi çok soğuk. Bir tadı yok.
Ağzına mı yapışıyor?
Dibinde azotlu su olduğu için şey var.
Hadi bir daha, bir tane daha bak.
Yakıyor.
Hadi bak tadına.
İyi tamam bunu yiyebilirsin. Bak bu geçti dumanı.
Geçti geçti artık. Yap bakayım. Oo, çok güzel.
Al Yiğit'ciğim dumanlı dumanlı.
Dumanlı dumanlı.
Aç ağzını.
Aç ağzını, aç ağzını. Aç ağzını, dumanlı çok güzel, çok güzel.
Aç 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 aç.
Çok güzel, çok güzel.
Ağzını aç ağzını.
Çabuk çabuk dumanlar gidiyor.
Aç ağzını. Yok yok.
Soğudu soğudu. Yiyebilirsin.
Şöyle.
Gel.
Abi çekelim. Hadi gel.
Gel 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 Yiğit'ciğim.
Yiğit gel oğlum. Gel oğlum.
Yemek olmadı.
Gel. Gel aç ağzını.
Hadi bir aç bakayım ağzını Yiğit.
Koş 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 koş.
Ya bir aç ağzını oğlum.
Koş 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 koş.
Yapışmıyor, yapışmıyor. Yapışmıyor, yapışmıyor.
Aç ağzını. Aç ağzını. Ağzını aç.
Aç ağzını oğlum.
<laughs>
Geçti dumanı.
Açar mısın ağzını?
Ağzını aç lan.
Hadi ye çabuk ye ye
Ağzını aç lan.
Getir.
Beğendin mi?
Gel buraya. Gel buraya, yiyeceksin bunu.
Unutmayın videomuzu beğendiyseniz. Şuradan da başka videolarımı izleyebilirsiniz. Görüşürüz.